Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. Modelim tek renk ve tek sırada biten bir model. Gerçekten çok güzel bir model. Benim çok beğendiğim modellerden bir tanesi. İnşallah sizler de beğenirsiniz. İpimin renk numarası Altın Başak altı yüz doksan üç numara. Tığımı da yirmi bir numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, öncelikle bir tane zincirimi oluşturuyorum elimde ve tığıma bir, iki defa ipimi aldım. Herhangi bir tığ battıya batarak iki, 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 üç defa da çıktım. Burada bir, iki zincir çektim. Tekrar iki defa tığıma ipimi aldım. Aynı tığ battının içerisine batarak iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanın tepesini kapadım. bir, iki zincir çektim. iki defa tığıma ipimi aldım. Yine aynı tığ battının içerisine batarak ikişer ikişer üç defa da çıkıyorum. Bakın aynı yuvanın içerisine yaptık üç tane trabzanımızı. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Modelimi çevirdim. Birinci trabzanın tepesine sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen zincire bir sık iğne ile geçiş yaptım. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş zincir dibine kapatıyorum. Bir sık iğne yapıyorum fazladan. bir, iki, üç, dört, beş zincir dibine kapatıyorum. Fazladan bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir dibine kapadım. Bir tane sık iğne. Tekrar beş zincir dibine kapadım. Bir tane sık iğne. Buraya altı tane pıtırcık yapacağım. Şu anda dört oldu. Tekrar beş zincir çektim. Dibine kapadım. Bir tane sık iğne. Birazcık elimle düzelteyim. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve aynı yuvaya kapadım. Bakın altı tane pıtırcık oldu. Buraya bir tane fazladan sık iğne, üzerine bir zincir. Bir tığ battısı uzunluğunda buraya küçük bir örümcek yapıyorum. İki defa tığıma ipimi aldım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıya batıyorum. iki, iki, iki çıktım. bir, iki zincir çektim. iki defa tığıma ipimi aldım. Aynı tığ battının içerisine batarak iki, iki, iki çıktım.
bir, iki, üç, dört, beş zincir trabzan tepesine kapadım. iki zincir, iki defa tığıma ipimi aldım. Aynı tığ battının içerisine batarak iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Modelimi çevirdim. Birinci trabzanın tepesine kapatıyorum. Burada bir zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen bir sık iğne ile zincirime geri döndüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir dibine kapadım. Tekrar beş zincir, pardon, burada bir tane sık iğne yapıyorduk fazladan. bir, iki, üç, dört, beş zincir dibine kapatıyorum. Bir tane fazladan sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir dibine kapatıyorum. Bir tane sık iğne. Tekrar beş zincir dibine kapadım. Bir tane sık iğne. Evet, dört oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir dibine kapadım. Bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir dibine kapadım. Son olarak bir tane sık iğne, üzerine bir zincir. Bakın bu yuvaya da altı tane pıtırcık oluşturduk. Bir tığ battısı uzunluğunda bir tane örümcek yapıyorum. İki defa tığıma ipimi aldım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıya batarak iki, iki, iki çıktım. bir, iki zincir, iki defa tığıma ipimi aldım. Aynı tığ battıya batarak iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir trabzan tepesine kapadım. iki zincir, iki defa ipimi aldım. Aynı tığ battıya batarak iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir modelimi çevirdim. Hemen birinci trabzanın tepesine kapatıyorum. Üzerine bir zincir, modelimin düz tarafını çevirdim. Zincire bir sık iğne ile geçiş yaptım. Burada beş tane zincir dibine kapatıyorum. Bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş dibine kapadım. Bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş dibine kapadım ve bir sık iğne. Tekrar beş zincir dibine kapatıyorum. Bir sık iğne.
altı tane bu şekilde pıtırcık yapıyoruz. beş oldu. Tekrar beş zincir dibine kapadım. Son olarak bir sık iğne yaptım. Üzerine bir zincir, bir tığ battısı uzunluğunda bir örümcek. Evet, bakın modelim bu şekilde devam ediyor. Tek sırada ilerlemesine rağmen bence çok güzel bir model. Şimdi ben kamera arkasında modelimi birazcık daha çoğaltacağım ve son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben modelimi birazcık daha çoğalttım. Bu şekilde ilerliyor. Elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Şu anda ütüsüz hali, tabii ki ütülendiğinde daha güzel kalıp gibi duracaktır. Ve yazmaya tamamlandığında gerçekten çok zarif ve güzel bir model ortaya çıkıyor. Benim çok severek ve beğenerek yaptığım modellerden bir tanesi. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.